Dünyanın tüm zenginliklerine karşı imanı seçen, zorlu sınavlar sonunda doğru yolu seçen, bir zamanlar düşmanla yan yana savaşırken daha sonra İslam'ın en ön saflarında yer alan, 100.000 dirheme dünyasını dinine satmayan muhteşem sahabi Abdurrahman bin Ebu Bekir radıyallahu anh. Duyduğumuz aşkı paylaşmak için Aşıklar Şehri'ni ziyaret edebilir, videoları izleyebilir ve bize destek olmak için videolarımızı paylaşıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi zamanda bir yolculuğa çıkalım ve ibretlik yaşamı seyredelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Biz dünya için dinimizi satmayız diyen sahabemiz Abdurrahman bin Ebu Bekir radıyallahu an, annesi Ümmü Ruman'ın radıyallahu an oğludur. Babası Ebu Bekir radıyallahu anh'dır. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kayınbiraderiydi. Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu an bütün ailesi kendisiyle birlikte İslam'la müşerref olduğu halde Abdurrahman radıyallahu an bir türlü Müslüman olmaya yanaşmıyordu. Bedir ve Uhud savaşlarında müşriklerin safında yer aldı. Hatta bu savaşlarda meydana çıkarak çarpışacak er istiyordu. Hz. Ebu Bekir radıyallahu an haddini aşan bu oğlunu cezalandırmak için meydana çıkmak istediyse de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona mani oldu. Abdurrahman radıyallahu an ancak Hudeybiye anlaşmasından sonra Müslüman oldu ve Medine'ye hicret etti. Abdurrahman'ın radıyallahu an asıl ismi Abdülkâbe'ydi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Abdurrahman'a çevrildi. Abdurrahman radıyallahu an İslam'ın mücahit bir eriydi. Hudeybiye anlaşmasından sonra vuku bulan bütün gazalara iştirak etti. Çok büyük kahramanlıklar gösterdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hastalandığı zaman da yanından hiç ayrılmayarak hizmetinde bulundu. Babası Hz. Ebu Bekir'in radıyallahu an halifeliği döneminde mürtetlere karşı yapılan Yemame Savaşı'nda da adeta şahlandı. Düşman saflarını darmadağın edip düşman kumandanlarından Muhkem bin Tufeil'i öldürdü. Hz. Ömer radıyallahu anh döneminde de Suriye'deki fetihlere katıldı. Abdurrahman radıyallahu anh Yezid'in halifeliğini kabul etmedi. Yapılan 100.000 dirhem para teklifine karşı da biz dünya için dinimizi satmayız cevabını verdi. Sonra da Medine'den Mekke'ye gitti. Mekke yakınlarında Habeşi mevkiine ikamet etti. Hicretin 53. yılında da vefat etti. Allah azimuşan Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Refik-i Alâ'ya ulaştırsın. Allah Celle Celaluhu Abdurrahman bin Ebu Bekir radıyallahu anh'tan razı olsun.